Dünyanın en büyük, en vahşi timsahlarıyla tanışmaya hazır mısınız? Bugünkü videomuzda dünyanın en tehlikeli timsahlarından bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Tuzlu su timsahı. Videomuza yaşayan en büyük timsah türü tuzlu su timsahlarıyla başlıyoruz. Uzunlukları 4 ile 5 metre arasında değişen tuzlu su timsahlarının yaşlı erkekleri 6 metre ve üstüne de çıkabiliyor. Ağırlıkları ise 450 kilogram civarındadır. Şu ana kadar ölçülmüş en büyük birey 7,2 metre uzunluğa sahiptir. Ağırlığının ise ölçümler sonucunda 1,2 ton olduğu görülmüş. Okyanuslarda yaşayan bu timsah türü geniş bir besin yelpazesine sahip. Daha çok pusu kurarak avlanıyorlar ve saatte 24-27 km hızla ilerleyebiliyorlar. Bir süper avcı olan tuzlu timsahları aklınıza gelebilecek her türlü hayvanı midesine indirebiliyor. Yedikleri canlılar arasında insan da var. Ama bu hayvanların insan yemesi kötü oldukları anlamına gelmiyor tabii ki. Unutmayın, doğada avlanmak hayatı sürdürmek için yapılan bir şeydir. Geçtiğimiz günlerde ise yurt dışında bir timsah yakalanmış. 75 yaşında olduğu düşünülen timsahın hayatı boyunca 80 kişiyi yutup hayatlarına son verdiği düşünülüyor. 2. Amerika alligator'ı. Sadece Amerika'da bulunan Amerika alligator'ı sıklıkla Amerikan timsahıyla karıştırılıyor. Genelde sulak alanlarda yaşayan bu tehlikeli timsahların evlere girdikleri de oluyor. Erkeğinin uzunluğu 90 ile 380 santim, dişisinin uzunluğu ise 60 ile 220 santim arasında değişiyor. Ama bu hayvan için ortalama bir boy 180 santim civarıdır. Ancak buna rağmen ısırıkları çok kuvvetlidir. Bir alligator diğer birçok hayvandan daha güçlü ısırır. Amerika alligatorları aklınıza gelebilecek her türlü hayvanla beslenebilir. Buna insanlar da dahil. Ama insanları av olarak görmezler. Alligator bir kuyruk darbesiyle bir insanı yere devirebilir ve hatta kemiklerini kırabilir. 3. Nil timsahı. Nil timsahı Afrika'daki 3 timsah türünün en büyüğüdür. Ayrıca tuzlu su timsahının ardından dünyanın ikinci en büyük timsahıdır. Uzunluğu ortalama 5 metredir. Hatta 6,1 metre uzunluğa erişebilen bir timsah kayıtlarda yer alıyor. Yetişkin bir erkeğin ağırlığı ise 500 kilogram civarındadır. Fakat 900 kilogram ağırlığa ulaşabilen devler de vardır. Dişiler erkeklerden yaklaşık %30 oranında daha küçüktür.
Bazı yerliler 7 metre uzunluğunda ve ağırlığı 1 tonu geçen timsahların olduğunu söylüyorlar. Nil timsahlarının ağızlarını bir bantla bile kapalı tutabilirsiniz. Çünkü ağzını açmasına yarayan kaslar çok zayıftır. Fakat ağzını çok hızlı kapatır ve size çok güçlü bir ısırık verebilir. 5 santimlik dişleri santimetre kareye binlerce kilogramlık basınç uygulayabilmektedir. Soğukkanlı hayvanlar olan Nil timsahları gündüz güneş altında enerji depolarlar. Her türlü hayvanı afiyetle yiyebilen Nil timsahları hiçbir avı çürütmezler. Büyük avlarının etini ısırır, sonra da meşhur dönme hareketi yaparak bu et parçasını koparıp bütün halinde yutar. Gerisini midesindeki çok güçlü sindirim sıvıları halleder. 4. Orinoco timsahı. Orinoco timsahlarıyla videomuza devam ediyoruz. Güney Amerika kıtasının kuzey kesimlerinde yaşayan bu timsahlar tatlı sularda, özellikle Orinoco nehrinde yaşarlar. Uzunlukları 3-4,8 metre arasında değişir. Ancak ağırlığı 1,8 ton olan 6,6 metre uzunluğunda bir timsah şu ana kadar kaydedilmiş en büyük timsahlardan biri olmuş. Orinoco nehrinde 5 metre uzunluğunda birçok timsah olduğu düşünülüyor. Orinoco timsahları da av ayırt etmeksizin her türlü hayvanla besleniyorlar. 5. Kayman. Kayman, alligatorgiller familyasından bir timsah türü. Yaklaşık 5 metreye kadar uzayabilen kaymanlar en fazla 400 kilogram ağırlığa ulaşabiliyorlar. Orta Amerika'da yaşayan kaymanların burnu geniş ve kısadır. Karın kısmındaysa kemikleşmiş pullar vardır. Su hayvanları ve su kenarında yaşayan kara hayvanlarıyla beslenirler. Ayrıca su içinde çok yükseğe sıçrayabilmektedirler. Burunları su yüzeyinden 2 metre kadar yükselir. Fazla saldırgan tavırlar sergilemezler ama kendilerini savunmayı iyi bilirler. Ayrıca anakondalardan korkarlar. Kaymanlarla alakalı söyleyeceğimiz en ilginç şey neredeyse hiçbir hastalığa yakalanmadıkları. 6. Crocodylus acutus. Sıra Amerikan timsahlarında. Amerikan timsahları da en az diğer timsahlar kadar tehlikeli ve ürkütücü. 4,5 metreye kadar uzayabilen Amerikan timsahları 380 kilogram ağırlıktadırlar. Nehir ağızları, nehirler, göller ve hatta denizlerde bile yaşayabilirler. Amerikan alligatorları gibi onlar da sık sık evlere girerler. Eğer onlarla karşılaşırsanız arkanıza bakmadan kaçmanızı tavsiye ederiz.
7. Hint gavyali. Tuzlu su timsahından sonra dünyanın en büyük timsah çeşidi olan Hint gavyali 6 metreye kadar uzayabilmektedir. Uzun, ince suratlarıyla ayırt edilen bir Asya timsah türü olan Hint gavyali, diğer timsah türlerinden farklı olarak zararsız bir türdür. Kendilerini kaydırarak yürüyen Hint gavyali, kuru mevsim boyunca yuva yapmaya başlarlar. Uzun ve dar bir ağız yapısına sahip olduğu için bu korkunç görünümlü ama tehlikeli olmayan timsahlar balık yakalayarak beslenirler. 8. Çin timsahı. Timsah denilince akla ilk olarak devasa boyutlarda bir sürüngen gelir. Ancak Çin timsahı bu geleneği bozuyor. Çünkü o kadar küçükler ki neredeyse cüce kaymanı büyüklüğündeler. Ortalama boyları 1,5 metre uzunluğunda. Yine de çeneleri ciddi hasara neden olabilen vahşi bir hayvandır. Bu sürüngen oldukça dirençli kemik pulları olan osteodermlerle kaplı olduğu için çok sertleşmiş bir cilde sahiptir. Bu koruma tüm vücudunu kaplar ve hatta göz kapaklarının üst kısmında bir kemik tabakası vardır. Ayrıca namlu ucunun ucunda burnu hafif çıkıntılıdır. Çin timsahının gövdesi sarıdan griye kadar değişen koyu renklere sahiptir. Dünyanın en büyük, en vahşi timsahlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok korkutan timsah hangisi oldu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.